54 farz. Bayağı gidiyoruz ha. Her hafta yaparsan gider. Yol yürümek de biter. İnşallah. 20. farz neymiş? Ana babaya itaat etmek ve iyilik etmektir. Bu farzların en büyüklerindendir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Lokman Suresi 14. ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Enişkurli ve livalideyk. Önce bana şükret, sonra anana babana teşekkür et. İleyyel masir. Varış ancak banadır. Ben huzurumda kullarıma bu hesapları sorarım. Anasına babasına iyilik mi yaptı, kötülük mü yaptı, itaat mi etti, isyan mı etti? Ben bunu affetmem. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsânâ. Diğer bir ayet-i kerimesinde Rabbin şuna kesin karar verdi ki ancak ona tapacaksınız, ana babaya da iyilik yapacaksınız. Yani Allah ibadetten sonra ana baba geldi. Bu ayette Lokman suresi önce bana şükret, sonra anana babana. Allah'a şükürden sonra ana babaya teşekkür geldi. Ve vassaynel insâne bi valideyhi husnâ. İhsâna da var. Biz insana ana babasına iyilik yapmasını son derece tekitle emrettik. Kuvvetli vasiyet ettik. Ama tabii o şeyi sayıyor. Hamelet ummu vehnen alâ vehn. Annesi onu nasıl taşıdı? Ne zorluklarla taşıdı? Güçsüzlüğüne güçsüzlük eklendi. Çünkü ilk hamile kaldığında o kadar güçsüzlük hissetmez. Birkaç aylar sonra zafiyet hissi başlar. Ondan sonra tabii yük büyüdükçe ağırlaşır. Ağırlaştıkça da anne adayı ne yapar? Zafiyet yaşar, çöküntü yaşar, halsizlik bulur. Bunları Rabbim Kur'an-ı Kerim'inde zikrediyor. Ondan sonra bu kadar 2 sene süt emzirir diyor. Ondan sonra 9 ay taşır, 2 sene emzirir. Bunlar kolay şeyler değil. Kaç senesi kadının bir çocukla uğraşmakla geçer. Uykusunu kaçırır, yemesinin düzenini bozar, içmesinin düzenini bozar. Annenin bütün efendim işlevini aksatır çocuk. Zor işte. Gazlı çocuklar olsa. Geceler boyu uyutmaz. İkide bir ağlar, ikide bir ağlar. Yarım saat uyu kalk, bir saat uyu kalk. Bu kolay bir şey değil. Bir gece öyle başımıza gelse bir hal, yani kaç gün o düzenimiz bozuluyor. Gece uykumuzu alamayınca mesela. Değil mi?
Rabbim bunları hatırlatıyor. Ama ve in cahedâke alâ en tüşrike bî mâ leyse leke bî ilm felâ tuti'humâ. Ve sâhibumâ fid-dünya ma'rûfâ. Anan baban sana Allah'a ortak koşman için veya bir haram yapman için zorlama yaparlarsa onlara itaat etme. İtaat etme ama bağırıp çağırma. Yani siz öyle diyorsunuz, ben de böyle düşünüyorum, böyle kibar şekilde. Ama Allah'a ortak koşmakta ana baba dinlenmez. Haşa. Çünkü la ta'atel mahluk fi ma'siyetil halik. Yaratana isyan noktasında hiçbir yaratılmışa itaat olamaz. Namaz farzdır. Namaz kılma dese sana itaat yok. Kızına başını aç dese itaat yok. Çarşaf giyersen sütümü haram ederim sana diyor. Efendimiz Hazretleri ne sütü bozuk anaymış bu. Şimdi böyle analar var. İçki içse, bara diskoteye gitse hiçbir şey demiyor. Çarşaf giyersen sütümü haram ederim. Hakkı var mı buna? Yok. Çünkü o tesettür Allah'ın farzıdır. Allah'ın emriyle karşılaştığı vakitte ana baba da olsa hiçbir kul dinlenmez. Ama yine peşinden ne diyor? Yine de dünyada onlara iyi bak diyor. Ne demek iyi bak? Benim annem namaza karşı, yok çarşafıma karşı veya Hristiyan veya Yahudi diyelim. Öyle Müslümanlar var, anaları Hristiyan. O takdirde de ne yapamazsın? Ona kötülük yapamaz. Yine ne yapacak? Ana babalık hakkı devam ettiği için iyi davranacak, ihtiyacı olursa görecek, efendim muhtaç ise para verecek, bakımını yapacak. Her türlü meşru isteklerini yerine getirecektir. İmma yeblughanne indekel kibera ahaduhuma ev kilahuma. İkisi veya biri senin yanında yaşlanırlarsa, yaşlanınca her işe karışmaya başlarlar. Bir de çeneleri düşer, çok konuşmaya başlarlar. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üf. Üf bile onlara demeyeceksin. وَلَا تَنْهَرُمَا. Bir şey yapacaklar, bir şey istediler. Yapma, etme, tutma, gelme, gitme, dur falan. Sakın engelleme. Ve kullehuma kavlen kerima. Onlara çok tatlı konuş, hoş dille konuş, yumuşak konuş. Rabbime hamdolsun. Hiç anama babama sesimi yükseltmiş değilim. Hiç sesimi yükseltmiş değilim. Elhamdülillah. Çok da sıkıntılı hayatlar yaşadım ama hiç sesimi yükseltmek nasip olmadı. Elhamdülillah. Bundan sonra da Rabbim nasip etmesin ha.
وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Anana babana karşı alçaklık kanatlarını ger. Onlara acıdığın için çok yumuşak davran. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Ve sen şöyle dua et ki Ya Rabbi onlar beni küçükken büyüttükleri gibi sen de onlara bu yaşlılıklarında rahmet eyle. Böyle dua. Gayri ihtiyari bir şey başına geldi, birden bir sinirlendin, öf dedin, püf dedin mesela falan. Tabi bunlar da tevbesi olmayan günahlar değil. Tevbe edersin. Onlardan helallik istersin. Bir de Allah nereye bakar? Niyete bakar. Ona kötü niyetle muamele etmeyip de gayri ihtiyari yani birden ağzından bir çıktı bir gürültü, bir ses. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum. Rabbiniz sizin içinizde ne niyet var onu en iyi bilendir. İn tekûnû sâlihin, iyi niyetli kimseler olursanız fennehu kâne lil-evvâbîne gafûrâ. Allah kendisine çok yönelenleri çok affeder. Yani ufak tefek vukuatlar olabilir. Rabbimize karşı neler yapıyoruz? Ne çanaklar kırıyoruz, ne sütler döküyoruz. Ana babaya karşı da bir ileri geri yapmış olabiliriz. Ama ana baba da affedici olmalıdır. Çünkü yani bir anne çocuğuna hakkını helal etmeyeceğini beyan ettiği vakitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Toplayın ateşi dedi. Bu çocuğu atıyoruz içine. Atar mı? Atmaz. Niye? Kadına anlatıyor. Kadın ne yaptı? Dur ya ne oldu falan. Atacağız mı dedi, yakacağız. Niye? Ya Allah yakacak mı? Sen helal etmiyorsun, razı gelmiyorsun. Bu yanacak dedi. Onun için şimdiden yakalım ateş. Yok tamam ya Resulallah ben razı oldum dedi. Ya işte ana baba bunu iyi düşünmesi lazım. Bir çocuk ne yaparsa yapsın, sen bunun ateşte yanmasına razı mısın? Değilsin. Cehennem daha beter. Ondan sonra yine en mühim meselelerden biri nedir? Anne baba çocuğunu günaha sokacak teklifler yapmamalıdır. Öyle mi? Şimdi çocuk almış Mercedes. Babasının katırı bile yok. Olabilir. Şimdi efendim ana baba kaynatıyorlar. Bu gelin Mercedes'e biniyor. Biz burada efendim eşek bile yok binmemize. Ne olacak? Gidip de çocuğa, oğlum ne var gel bakayım. Bu arabayı bize vereceksin. Veya bunu sat. Veya şöyle. Böyle dememek lazım. O çocuk o arabayı heves eder alır, sonra satmak zor.
Rezillik olur, karı onu bırakır. Mesela hiç bunları hesap etmez. Neymiş geline yaramasın diye oğluna bir teklif yapar. Bu bunu yerine getiremez. Yerine getiremeyince günaha girer. Onun için anne baba da düşünceli olacak. Çocuğunun yapmayacağını anladığı şeyin ona emretmeyecek, yüklemeyecek öyle bir teklif. Öyle mi değil mi? Bir efendim bu gelin bize hor bakıyor, ileri geri konuşuyor, bunu boşa. Ya kaç tane çocuğu var adamın ya? Böyle ne ana babalar var, illa karıyı boşattırıyorlar çocuklarına. Çok yapıyorlar bunu. Şu anda Türkiye'deki kadar boşanma oranı dünyada bir yerde yokmuş. Şu anda aşırı bir artma var. Bırakmıyorlar ki bizi vaaz edelim. Ayet okuyalım, hadis okuyalım. İlahiyatçılardan medet bekliyorlar. Bu medya vaizlerine fırsat vermeyin. İlahiyatçılar. Ya bu ilahiyatçıların hangi konuşmasıyla kimle tesirlendi? Anca İmam-ı Azam da kimmiş diye uyduruyor bir fetva. Çıkıp orada bir ayetten, hadisten, bir sosyal hayattan, içtimai hayattan, bir aile düzeninden, bir efendim kul haklarından, bir ana baba hakkından, bir karı koca hakkından bir tesirlenir, bir ayet hadis okuyan var mı? İşleri, güçleri müçtehit beğenmemek, efendim alimlere itiraz, ehl-i sünnete itiraz etmek. Bunlar ne yapıyorlar başka? Ellerine verilen bir kağıtla beraber efendim çiçek dikme haftası, sokak süpürme haftası, ondan sonra acayip acayip şeyler ya. Trafik kurallarına uyma haftası, şu haftası, bu haftası, camiler haftası, çeşmeler haftası. Kardeşim tamam da millet dinden imandan çıktı da. Bir ehli sünnet haftası yok mu? Bu ehli sünnete muhalif görüşlere cevap haftası yok mu? Benim gibi birkaç tane bu işin dertlisi kalmış. Onu da susturmak için bizim Müslümanlar öbürlerinden fazla uğraşıyor. Ben size hep diyordum. Dediğim çıktı mı? Bu İslami basın geçinenler diyordum size hep. Yedi bunlar bu milleti, bunlar sıkıntılı diyordum size. Demiyor muydum? Belki de siz beni içinizden biraz ya hocayı konuşturmuyorlar diye haber yapmıyorlardı. Hoca nefis yapıyor zannediyordunuz. Çıktı mı şimdi ben doğruluğum? Keşke çıkmasaydı. Ama maalesef görüyorsunuz Müslüman geçinenlerin soktuğu zokayı. Koca Evliyaullah'a karşı Müslüman İslam'ı çarşaf şov. Ve burada da bu yüz binlerce kadın çarşaflı var bu memlekette. Bu sokaklar çarşaflı dolu geziyor. Çarşaf şov. Ya şovla ne alakası var çarşafın?
Zaten çarşaflı soyunup da mı gelecek? Ne namussuzluk bu ya? Ya bunu yani başkası yapsa biz hiç bu kadar ağrımıza gitmez de. Müslümanım diyorsun, ondan sonra çarşaflılara şov yapıyorlar diyorsun. Ne şovu ya? Çarşaflı nereye gelse o onun kıyafetidir. Dışarı kıyafeti. Ondan gelecek. O şuraya giderken çarşaf giymeyeyim diyemez ki. O halde ne demek istiyorsun sen? Sanki çarşafsız kadınlar oraya gelirken özel çarşaf giyecekler. Böyle bir şey olabilir mi? Çarşaf giymeyen başka zaman o zaman niye giysin? Çarşaf giyen niye çıkarsın? Bu bunun kanuni hakkı. Buraya gelebilir. Bu insanları hep işte mezara sokup üstünden mi geçeceksiniz? Yok başörtü sorunu çözülemezmiş de şuymuş da buymuş da. Başörtü ayrı bir mesele. Çarşaf zaten giyiyor bu kadın şimdi. Bunun çarşafıyla bunun başörtüsü ne alakası var? Çarşafı, efendim başörtü sorunu çözebiliyorsanız çözün. Allah yardım etsin, çözün. Biz bunda karşı mı geliriz? Müslümanın kızı başını örtse biz buna memnun oluruz. Keşke çözülsün bu sorunlar, değil mi? Ama bundan bunu alakadar birbirine bağlamak da büyük bir efendim yani provokatörlük, tahrik diyelim ona biz. Ben provokatör lafı gavurca kullanmıyorum onu da. Hikaye ediyorum yani, onların konuştuğundan naklen konuşuyorum. Tahrik. Böyle bir Müslümanları efendim zor duruma bırakıp da bunlara dikkat edin, bunlar ortalığı karıştıracak. <laughs> Allah Allah. Bu zamana kadar neyi karıştırdık ya? Onun için hakkı doğruyu söyleyen alimlere yol verilmezse, bunların sohbetlerinin önü açılmazsa, ehl-i sünnet konuşanların efendim bütün bu TRT'de İmam-ı Azam yanlış görüştedir diyen adamı niye konuşturuyorsunuz ya? Ha, bu durumlar devam ettiği sürece bu sosyal durum düzelir mi? Hırsızlık durur mu? Boşanma durur mu? Bak memlekette şurada insanlar kaçan kaçana, çıkan çıkana herkes güvenlikli siteye gidecek. Parası varsa, parası olmayan kalacak burada burada devamlı hırsızlığa maruz bir durumda. Benim evime iki kere hırsız girdi. Çoluk çocuğumun başına geldi ya. Yanına kadar geldi ya. Kızımız var, eşimiz var. Ya bu nereye gidiyor bu memleket? Böyle olmaz ya. Sanayide ilerledik, 40. ekonomi olduk, 5. olduk. Ama boşanmada birinci oluyoruz. Hırsızlıkta kaçıncıyız? Bu uğursuzluklar nereden çıktı? Bunun tek çözümü İslam, Kur'an.